AK Parti'nin iktidara geldiği iki bin iki yılı ile bugüne, yani iki bin yirmi yılına ait bazı rakamları e, sizlere e, sunmak istiyorum. Şöyle baktığımızda AK Parti'nin iktidara geldiği iki bin iki yılında Türkiye'de iki milyon dört yüz altmış beş bin işsizimiz var. Şubat iki bin yirmide, yani pandemi başlamadan, koronavirüs krizi Türkiye'de ekonomik olarak bizi vurmadan Şubat iki bin yirmide bu işsiz sayımız dört milyon iki yüz otuz bine çıkmış. Yani iki bin ikiden iki bin yirmiye bir milyon yedi yüz altmış beş bin kişi işsiz. İşsizlik oranına baktığımız zaman da iki bin ikide işsizlik oranı Türkiye'de yüzde on nokta üç iken yine Şubat iki bin yirmide e, bu oran, işsizlik oranı on üç nokta altı, yüzde on üç nokta altı olarak tespit edilmiş. Bir de üniversite mezunları açısından bir iki rakam vermek istiyorum. Üniversite mezunu işsiz sayımız iki bin ikide iki yüz altmış yedi bin iken, bu rakama dikkatinizi çekmek istiyorum. Şubat iki bin yirmide Türkiye'de üniversite mezunu işsiz sayımız tam dokuz yüz doksan beş bin kişi olmuş. İşsizler içinde üniversite mezunu oranını da sizlere sunmak istiyorum. iki bin ikide bu oran on nokta sekiz iken yine Şubat iki bin yirmide bu oranda yüzde yirmi üç buçuğa çıkmış. Değerli arkadaşlar, şimdi baktığımızda şöyle bir hafızamızı tazeleyelim. bin dokuz yüz doksan dört ekonomik krizinde Türkiye'de işsizlik oranı yüzde sekiz. bin dokuz yüz doksan dokuz krizinde işsizlik oranı yüzde yedi nokta bir. iki bin iki yılında üçlü koalisyonun bitiren krizde işsizlik oranı yüzde dokuz nokta yedi. iki bin sekiz ve iki bin dokuzda etkin olan küresel kriz döneminde bile işsizlik oranı yüzde on üç seviyelerinde olmuş. İki kez işsizlik hesaplama yöntemi değiştirilmesine rağmen iki bin on dokuz yılında işsizlik oranı yüzde on üç nokta yedi olarak gerçekleşmiştir. Değerli arkadaşlar, özellikle AK Parti'ye mensup arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Doğrudur, on sekiz yıldır iktidardasınız. Uzunca süre Türkiye'de tek başına iktidar olan bir siyasi partisiniz. Konuştuğunuzda Türkiye'yi eski Türkiye, yeni Türkiye diye ayırıyorsunuz. Sizden önceki dönemi eski olarak nitelendirip orada bir şey yapılmadığını, her şeyin sizin döneminizde yapıldığınızı iddia ediyorsunuz. Ve bu noktada da bir algı oluşturuyorsunuz. Özellikle tek başına iktidar, İstikrar diyerek tek başına iktidarın ekonomide de istikrar getireceği vurgusunu sıkça yapıyorsunuz ve yapmaya da devam ediyorsunuz. Acaba bu ne derece doğrudur? Bununla ilgili de bir iki şey söylemek istiyorum. Bakın sizin döneminiz yani iki bin iki iki bin yirmi ile sizden önceki dönem yani bin dokuz yüz seksen beş iki bin bir yıllarına ait bazı verileri arz etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, AK Parti'den önceki on yedi yılda yüzde sekiz olan ortalama işsizlik oranı AK Parti'nin tek başına iktidar olduğu dönemde yüzde on nokta dokuza yükselmiştir. Son iki yılda işsizlik rakamlarındaki artmayı ve oranlardaki yükselme eğilimini de ayrıca konuşmamız lazım. iki bin on sekizde yüzde on iki nokta otuz üç ve iki bin on dokuzda on üç nokta olarak gerçekleşen işsizlik oranı sizin on sekiz yıllık e, iktidarınızdaki oranların ortalamasının da üzerindedir. Burada bir hususu da açıklamak isterim. Biliyorsunuz işsizlik hesaplama yöntemi iki bin on dörtte değişmişti. Son üç ayda işsiz olup da başvuruda bulunanlar yerine son bir ayda işsiz olup da başvuruda bulunanlar işsiz sayılmaya başlamıştı. Yapılan bu değişikliğin resmi işsiz sayısının azalmasına yol açtığı da bir gerçektir. O nedenle AK Parti dönemindeki işsizlik oranları eski yöntemle hesaplansa daha yüksek oranlara denk gelecektir. Bunu da söyleyeyim. Bir de gayri safi yurt içi hasıla rakamlarını vermek isterim. bin dokuz yüz seksen beş yılında altmış dokuz milyar dolar olan gayri safi yurt içi hasılanın iki bin on dokuz yılında yedi yüz kırk dokuz milyar dolar olduğunu görüyoruz. AK Parti döneminde dolar cinsinden gayri safi yurt içi hasılada üç nokta bir kat artış olmuştur. Bunun nedenli bir başarı olduğunu anlamak için AK Parti'den önceki on yedi yıldaki rakama da e, sizlere sunmak isterim. bin dokuz yüz seksen beş iki bin bir arasında bu artış üç nokta dört kat olmuştur. Bu açıdan baktığımızda da AK Parti'nin iktidarda olduğu dönemde önceki on yedi yıla göre başarılı olmadığını söyleyebiliriz. Son olarak şunu söyleyerek sözlerimi tamamlamak istiyorum. Ekonomide üretimi arttırmayan hiçbir politika başarıya ulaşamaz. Vatandaşın mutfağındaki yangını söndürmeden, ailedeki genç işsiz kardeşimize iş bulmadan bu kriz ortamından da ekonomik durgunluktan da çıkmak mümkün değildir diyoruz. Genel kurulu saygılarımla selamlıyorum.